Bugün sizlere Mentos kaykayını göstereceğiz. İhtiyacınız olanlar: küçük bir kaykay, biraz Mentos, bant ve bir şişe kola. Öncelikle kolayı alın ve kaykayınızın üzerine yatırın. Birinden şişeyi tutması için yardım isteyin ve sonra şişeyi kaykayın etrafında iyice bantlayın. Şişenin yerinden oynamayacağına emin olmalısınız. Bundan emin olduğunuz anda işlem tamamdır. Şişeli kaykayı alın ve dışarı çıkın. Geniş ve sakin bir bölgeye gidin ve kolanın içine birkaç tane mentos atın. Gördüğünüz gibi bunu ilk yaptığımda tam bir fiyasko oldu. Bunun olması için ne yapabiliriz? Teorime göre eğer sıvının çıkacağı daha küçük bir delik açarsak basınç daha yüksek olacaktır ve şişe daha hızlı fırlayacaktır. Ayrıca Mentos paketinden bir yükleme mekanizması geliştirmeye çalışalım. Kağıt kısmını sökelim. İçine biraz Mentos koyarak saralım. Bir ucunu bantlayarak kapatalım ve öbür ucunu döndürelim. Şimdi dışarıya çıkalım ve tekrar deneyelim. Şimdi kapağı açın. Gitmeye hazır olduğunuzdan emin olun. Mentos'u içeriye yerleştirin, kapağı kapatın. Ve işte gidiyor. Bu çalıştı. Mentos ve kola reaksiyonunu göstermenin harika bir yoluydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla heyecan verici bilim videoları için kanalımıza bakabileceğinizi ve izlemek istediğiniz şeyleri bize yorumlarda yazabileceğinizi unutmayın.